Hasan Usta. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, sana da kolay gelsin.
Ne yapıyorsun?
Abi polisaj işlemi yapıyorum.
Bu
Bloğumuz biraz sıkıntılı. Onları temizledik abi.
dünkü hava filtresi videosu çektiğimiz vlog, doğru mu Hasan Usta?
Evet abi, doğru. Bayağı kirliydi.
Oo, çok kötüymüş Hasan Usta.
Bayağı.
Kötüydü yani ama eline sağlık, pırıl pırıl yapmışsın.
Evet abi.
Ne yapacaksın o motoru Hasan Usta?
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi açacağım, bir sekmanlarına bakacağım. Gerekirse subap değiştireceğim. Sekmanlarını zaten kesinlikle değiştireceğiz abi.
Evet.
Genel kontrollerini yapacağız abi. Sıkıntısız yağ yakmayan bir motor yapmaya çalışacağız abi elimizden geldiği kadar.
Onda başka yapacağım bir şey var mı?
Yani ne gibi abi?
Ne gibi abi? Şanzıman bozuk demiştik.
He, abi bir de şanzımanı bozduk.
Ama sen dün videoda şey diyordun, biz şanzıman yapmadan asla motor satmıyoruz demiştin. Bak şimdi diyorsun ki ne yapacağız abi?
Abi burayı kese.
Kesmem. <laughs> Burayı kesmeyeceğim Hasan Usta.
<laughs>
<laughs> Yok, yok, kesmek yok.
Dur heyecanlandı, şey yapma, heyecanlandı.
İbrahim abi.
Yok abi.
<laughs> Arkadaşlar İbrahim abi bu arkada böyle birkaç kere ses falan çıkmıştı. Daha önce de söylemiştim, biz iki kişiyiz. İbrahim abi de böyle makineler falan yapıyor. Makine imalatı. Bak nerede, şurada var testere makinesi bak. Bunların imalatını yapıyor.
Evet.
Abi bir el salla İbrahim abi. Arada sesin çıkıyor.
Eyvallah.
O da Kolaçan'ı izliyordu herhalde.
He, kolaçanı izliyorum.
Kolaçan'ı mı izliyorsun?
Ben de motosiklet hastasıyım.
<laughs> Sen de mi? Ha bak bu arada İbrahim abi de burada bu motosikleti toplamaya çalışıyor. Arada bizden destek alıyor. Bir bakalım. Toplayabilecek misin İbrahim abi?
İnşallah su soğutmalı olmasaydı daha kolay toplardık da su soğutmalı diye fark ediyor tabii.
Ha, <laughs> fark ediyor mu diyorsun? O toplarsın İbrahim abi.
İnşallah.
Toplarsın. <laughs> Evet Hasan Usta, şanzıman yapacağım diyorsun.
Abi ben tekrardan başa alayım şimdi, yanlış yanlış.
Hayır, başa almak yok. Bitti. Bu videoda montaj yok abi.
<laughs>
Bu direkt YouTube'a gidiyor abi. Montajsız.
O telefon benim ama abi, haberin olsun.
Ya, sıkıntı olmaz. Sıkıntı olmaz.
<laughs> O video önce benim elimde.
Ya yok, problem yok. Hasan Usta, var mı başka ekstra yapacağın şeyler bu motosiklette?
Abi şu an için aklıma bir şey gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Yok mu diyorsun?
Adım adım gittiğim için abi sana şu an ne desem ezbere olur.
Adım adım.
Genel kontrollerini yapıyorum abi.
Ama Hasan Usta şöyle bir bakayım. Pırıl pırıl yapmışsın Hasan Usta ama şurada uğraşıyorsun değil mi?
Abi buralara zift gelmiş.
Evet değil mi?
Yapışmış artık bunu.
Asfalttan gelen zipler.
Aynen abi. Biraz zor oluyor ama.
Ama olsun, gene dünkü haline neydi onun öyle? Zift, balçık.
Evet, evet abi. Çok kötüydü. Bu gene iyi hali abi.
O zaman bugün iş bölündü. Bugün mekanik sende.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bugün mekanik sende. Arkadaşlar ben de kaportada far muhafazaya komple zımpara yaptım. Selahatı granajlar zımpara yapılacak. Çok güzel simli bir beyaz boya yaptırıp bu motosikleti komple boyayacağız. Güzel bir boya çıkacak ümidiyleyim. Hasan Usta, yarın Ankara'dan bir takipçimiz gelecek.
Abi vallahi şu an çok mutluyum.
Ha? <laughs> Ne diyorsun?
Yani çok mutluyum abi. Yarın inşallah güzel bir şekilde müşterimizi hayırlısıyla uğurlarız abi tekrardan Ankara'ya. Güzel bir video çıkartacağız abi.
İnşallah.
Herkes izlesin, görsün. Takipçimizi de elimizden geldiği kadar mutlu edeceğiz abi. Seviyoruz abi.
Değil mi Hasan Usta?
Seviyoruz abi.
<laughs> Kasap Yunus arıyor Hasan.
Abi Yunus abi.
Ha Yunus abi. Bir gün Yunus abi de videoları çıkartalım. Yunus abi efsane adam.
Evet abi.
<clears throat> Ha dur, İbrahim abi açıyor telefonu.
Yunus abiyle yaşadığımız maceralarımız var abi.
Kusura bakmayın arkadaşlar, telefon çalıyor. Bugün böyle bir vlog tarzı olsun istedim.
Alo.
Ankara'dan bir takipçimiz aradı, Şemsettin abi.
Efendim. Aleykümselam Yunus abi.
Bir haftadır falan konuşuyorduk. İşte motosikletinde yağsızlıktan kilitlemiş. Orada yaptıramadı.
Bilirim. <laughs> Bilirim.
İstanbul'a gelip bize yaptırmak istedi. Yarın sabah işte 6-7 gibi onu otogardan alacağız herhalde.
Valla soğan ısmarlar yani. Ben de
Değil mi Hasan Usta?
Evet abi yani saat
ısmarlarım abi.
Ha, bir videoda onu çıkarız.
kaçta gelirse artık gideceğiz abi.
Sen ne yaptın?
Artık kendisini karşılayacağız.
Hesap düzeldi mi?
Buraya alacağız, yapacağız.
Motora binebiliyor musun?
İşte şu dükkandan bir türlü çıkamadık Hasan Usta ya. Vallahi ha,
Ya abi şansımız yok herhalde vallahi.
Gel, gel o zaman.
kader kısmet diyoruz ama Hasan Usta bu kadar da kısmetsizlik olmaz ya.
He.
Koca Beylikdüzü'nde dükkan.
Bahtımız kara abi. <laughs>
Arkadaşlar şöyle <laughs> neyse söylemeyeceğim.
He, anladım.
Şimdi diyecektim güzel bir dükkan bize bu taraflarda.
Tamam abi gel.
Bu sefer abes fiyatlar çıkıyor.
Bekleriz.
15 bin lira kiraya dükkan. Haksız mıyım Hasan?
Abi bizim o kadar durumumuz el vermez.
Ha?
Yunus abiyle yemek ısmarlayacakmış.
Ha, yani öyle. Evet. Yunus abi mi geliyormuş?
Evet.
Oo. Ha, Yunus abi adam her geldiğinde abi yemek ısmarla, yemek ısmarla. Adamı biz doyuruyoruz ha. Hasan Usta ne diyorsun?
Ya abi ben bir şey demek istemiyorum bu konuda.
Ay, ay. <laughs> Niye korktun mu Yunus'tan?
<laughs> Bu konu hakkında bir şey demek istemiyorum abi.
<laughs> Arkadaşlar takipçi sayımız biraz artsın, böyle vloglar çekeceğiz akşamları. Yunus abi dediğimiz abimiz de çok komik anılarımız vardır kendisiyle. Bir gün inşallah onu da burada şey yapacağız, misafir edeceğiz Yunus abi de. O yüzden onu da görmenizi istiyorum böyle. İşte biz bu işi yaparken başımıza gelen komik anılar. Kaç tane motosiklet ateşe verdin Hasan Usta?
Abi benim hatırladığım 3 falan olması lazım.
3 tane falan. Komple yakmadın ama bir alev aldı, söndürdün ama değil mi?
<laughs> Yok abi yok. Ya söndürebildik abi çok şükür.
<laughs> Değil mi?
Çok riskli ama verilmiş sadakamız varmış abi, söndürdük yani.
Evet.
Olan bizim damacanalara oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onu İbrahim abi anlatmak lazım. Hasan Usta istiyorsan sana vereyim, şöyle bizi çeksen.
Çekeyim abi, şöyle alayım abi ben telefonu.
Gel gel <laughs> İbrahim abi gel, damacanayı anlatalım bari, komik olsun. <clears throat> Arkadaşlar bugün Hasan Usta'nın kardeşi var Bünyamin. Burada bize yardımcı oluyordu. Ondan sonra burada motor yapıyorduk. İşte motorun içini Hasan Usta benzinle temizlemişti. İşte en son şey yapacağız. Krankı çakacağız. Çakmadan önce yerini pürmüzle ısıtalım. Genişlesin, krank daha rahat otursun diye şey yapıyoruz. Yakıyoruz. Buraları da temizledik. Burada benzinli bezler bu tarafta kalmıştı. Hatırlıyorsun değil mi İbrahim abi?
Hatırlıyorum.
İbrahim abi de zavallı dükkanın genelde damacana su ihtiyacını İbrahim abi karşılıyor. İbrahim abi damacana su alıyor. Ondan sonra yangın söndürme tüpümüzü de zaten <laughs> bir önceki vakada bitirmiştik. O gün burada Bünyamin pürmüzü Bünyamin'e dedi ki Bünyamin şunu dedim tut dedim. Bünyamin pürmüzü aldı böyle. Yanıyor mu diye beze şey yaptı öyle. Hatırlıyorsun değil mi Hasan Usta?
<laughs> Hatırlıyorum abi.
Benzini aldı böyle. Böyle elinde böyle alev alev böyle sallıyor. Ama bırak diyoruz bırakmıyor. Burası böyle komple alev aldı. Ondan sonra koştuk İbrahim abinin damacanayı aldık. Lambur lumbur boşalttık. Tabi bu damacana vakası birkaç kere tekrarlandığı için İbrahim abi de şey diyor öyle.
Bir kere de su kesikti. <laughs>
<laughs> O ayrı bir hikaye İbrahim abi.
Aynen.
Onu daha sonra abi.
Onu ayrı anlatmak lazım. Ya da anlatalım mı şey olmuşken, konusu açılmışken.
Anlatalım abi, hazır konusu açılmışken anlatalım.
O gün sen İzmir'deydin değil mi İbrahim abi?
Şey, Kuşadası'na gitmiş.
Orada işte bir motosiklet geldi akşam. Hasan Usta dışarıda arka fren balatası değiştiriyor. Abi dedi, çok da sevdiğimiz bir abinin motosikletiydi. Abi dedi orta ayağı dedi kırıldı dedi. Abi bir baktım orta ayak salıncaktan kırılmış. Neyse dedim Hasan Usta problem yok dedim, kaynak yaparız. İşte biz motoru şöyle hafif yan yatırdık. Hasan'a da dedim kontrol et Hasan, hani benzin kaçağı falan var mı? Yok, hani depoda da öyle o kadar benzin yok. Ama meğerse depo kapağından değil de pompanın olduğu o-ringden içeri doğru bir benzin sızdırması varmış. Ama gözükmüyor, bu koltuğun altında oluyor. Biz Hasan'la kaynak yapıyoruz, sen de o ara şey yapıyorsun değil mi? Hikaye paylaşımı yapıyordun Hasan Usta.
Evet abi, Instagram'a story çekiyordum.
Hasan da Instagram'a story çekiyor. Bu hikayede yanan ben oldum hesabı.
<laughs>
Aa, İbrahim abi sen yoksun böyle. Ben kaynağı yapıyorum. Tam da böyle kaynak bitti sıra böyle pof dedi, böyle bir motor böyle bir alev aldı abi. Ondan sonra Hasan da böyle yapıyor. <laughs> Söndürmeye çalışıyor Hasan. Ondan sonra abi gene koştuk senin damacanayı aldık böyle.
Süpermen.
Ben damacanayı böyle tut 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 söndürüyorum böyle. Abi burası sönüyor, orası yanıyor İbrahim abi. Neyse Hasan'a dedim koş dedim suyu aç. Hasan gitti suyu bağladı. Abi diyor suyu kesmişler.
<laughs> Su kesmiş.
<laughs> Ondan sonra Allah'ın işi işte hortumdan su geldi. Söndürdük yani öyle biraz böyle bir o benzin sızdırması böyle parladı söndü ama gerçekten şey oldu artık yani bu bize ders oldu. Bir daha benzin boşaltmadan nere ama abi yanmasının imkanı yok.
Ya ya şöyle bir durum var. Pazartesi sabah geldim dükkanı açtım. Su içeceğim. Pompa yok.
<laughs> Sen anladın ama.
Damacana boş.
<laughs> Anladın <laughs> Anladın ama.
Dedim bunlar dükkanı yakmış yine. <laughs> Anladım tabii canım. Dolu damacana 2 günde bitiremezsiniz.
Aynen. Ya bir kere de şey oldu. Burada aküyü şarja bıraktık geceden. Hatırlıyorsun Hasan Usta.
Evet abi.
Gene burada abi aküyü şarjda unutmuşuz. Dükkana bir girdik abi. Dükkan böyle sis bulut. Hiçbir şey gözükmüyor böyle falan. Hasan kapattı böyle hemen fişi çekti. Aküyü dışarı attı. Neyse o <laughs> akünün sahibi ayrı bir komedi zaten de. <laughs> 40 yıllık adamım. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim. Akü şişer mi ya? <laughs>
Ama oluyor işte yani.
Böyle.
Dikkat etmek lazım.
Yarım saat daha geç gelsek akü patlayacak abi.
İş güvenliğine dikkat etmek lazım.
Yarım.
Sizinki de tehlikeli, bizimki de tehlikeli. Yani her türlü dikkat etmek lazım.
Ya İbrahim abi ama o yanan motor abi şimdi benim kaynak yaptığım yer bu taraf, benzin deposu en arkada. Hani yanmasının imkanı yok.
Evet. E işte sızdırmış demek ki.
Yani bu daha öncesinde olan
Ama ben dikkat ediyorum. Sen burada kaynak falan yaparken hep su döküyorsun. Hani kaynağa başlamadan su döküyorsun.
ben ıslak bez alıyorum.
Hani ama demek o anda bir boşluğuna geldi, bir dalgınlığına geldi.
Benzin deposunun etrafı. Abi şimdi normalde ben yakın bir yere yaparken kaynağı orayı ıslak bezle muhafaza ediyorum hani hep kıvılcım gelmesin diye. Benim kaynak yaptığım yer en alt.
Alt tarafı aynen.
Benzin deposu bu tarafta. Hani ben motoru da yatırmadım. Çok hafif böyle bir meyil verdim ama daha öncesinden depodan sızdırması varmış, terletmesi varmış.
Evet.
Zaten öyle bir pof dedi.
Evet işte o da ders oldu demek ki.
Ya abi yok artık o bir kere ya derler ya abi.
Daha şey. Sen dedin ya bana ben daha yapmayacağım kaynak.
Bir musibet bin nasihatten iyidir.
Yine iyidir aynen.
Boşuna söylememişler abi. Yani biz o geçen başımıza geldi.
Aynen doğru.
Allah'tan şey olmadı motorda.
Ya motor önemli değil hani size bir şey olmasın da hani yani ya sigorta da önemli ya size bir şey olmasın yani mal gelir yani.
Ya motor yansın diyorum. Dükkanımızın sigortası var. Problem yok ama. <laughs> Ya yok yok. İbrahim abi daha Yunus abiyle de öyle bir yakma hikayemiz var.
Mal ne olacak?
<laughs>
Hiç onu söyleme zaten. O tam bir komedi.
Dur dur. Dur, onu da anlatalım madem şey olmuş.
<laughs>
İşte Bahçeşehir'deyiz Hasan Usta, sen yoksun o dönemler. Yunus abi de o gün bana dedi, Engin dedi, onun da canı sıkılıyormuş, sana dedi yardım edeyim.
Evet abi.
İyi dedim, tamam. Abi çok lüks bir restoranın önündeyiz, şanzıman yapılacak. Adama dedim ki abi bak bu pis bir işlem. Bunu burada yapmayalım, hani götürelim biraz ileride, işte karşıda bir yer. Yo yo dedi, yap dedi, burada dedi, sıkıntı yok dedi. İyi dedik, tamam. Neyse biz de yerler böyle abi nasıl seramik parlıyor böyle Hasan cilalı. Böyle bir battaniye gibi bir şey buldum böyle. Motorun altına serdik. Temizledik ettik. İşte rulmanları falan çıkaracağız. Şimdi rulmanları çıkarmak için pürmüzle ısıtıp öyle çıkarıyoruz biliyorsun.
Evet abi.
Neyse ben battaniyeyi böyle kenara aldım. Ben şimdi ısıtıyorum. Bir yandan da deniyorum böyle rulman çıkacak mı diye. Ondan sonra Yunus abi de şey yapıyor. Toprağım bana ver diyor. Toprağım bana ver diyor. Ondan sonra Yunus abi dur diyorum. Ver ver diyor. Arka taraftan ısıtayım diyor. Ben pürmüzü Yunus'a verdim. Yunus arkadan ısıtıyor. Ben önden çekiyorum böyle. Neyse. Sonra dedim ki abi dedim bana ver dedim. Yunus da bana verecek. Şimdi ben buradayım. Pürmüzü yani böyle verirsin değil mi? Bu tuttu abi böyle battaniyelere doğru, hani dikine vermedi böyle battaniyeye böyle o biraz böyle gerideydi yarım metre. Abi battaniye böyle çok dedi alev aldı Hasan. Üzeri balata spreyi ya ne ararsan var böyle. Ben şimdi battaniyeyi aldım elime böyle. İşte o can abiyle sallıyorsun ya böyle. Abi her yer benim kollarım mollarım yanıyor böyle. Neyse battaniyeyi böyle yolun kenarına attım abi. Götürdüm böyle attım yolun kenarına. Abi restoranın önünde de millet yemek yiyor böyle ama hani böyle yarım metre falan böyle alev çıktı. Simsiyah duman atıyor böyle. Yunus dedim, Yunus dedim koş dedim şeyi getir. Ne derler ona? Şanzıman kavanozunu getir. Bu kavanozu getirdi. Ben şimdi böyle penseyle kavanozda şey yapıyorum böyle ateşe. Aa, işte adam geldi.
Yani sanki bilerek yakmışsınız gibi.
<laughs> Abi ya. Adam geldi şey yapıyor. Ya ne yapıyorsunuz siz dedim. Abi dedim kontrollü ateş yakıyoruz dedim. Hani bu başka türlü çıkmaz.
<laughs> Hiç bozuntuya da vermiyorsun.
<laughs> Öyle bir yani öyle bir yakma hikayemiz var yani.
Abi Hadımköy'de de bir anı yaşamıştık. Onu da anlat istersen.
Hadımköy'de ha Hadım ya kızak adam abi dedi kızak demiri dedi ya abi bizim ateşle <laughs> çektiğimizde de kızak demiri kaynatacak.
Hadımköy'de kızak demiri kaynatıyordum.
Neyse söktük kızak demirini de ben ters çevirdim. Abi adam böyle pamuk gibi bir şey koymuş şeyin içine. Motosikletin şu arka çantası var ya kızak.
Sünger koymuş abi, sünger.
Ama sünger de ama böyle pamuk gibi bir sünger.
Ha şey. Anladım.
Ha, arasan bulamazsın öyle bir şeyi. Abi ben kaynak yapıyorum böyle, bir de kaynaklı gözlüğü var ya böyle. Kaynatıyorum çekiyorum kaynatıyorum çekiyorum böyle ama yani benim o alt tarafta oraya çapak düşmüş içine girmiş, tamam mı?
Pamuk da sönmez.
Abi bir dinle dinle olayı dinle şimdi. Duman geldi böyle, maske de var çok anlayamıyorum. Ama şöyle maskeyi bir kaldırdım abi. Bir de malın üzerine çıkmışım böyle kaynak yapıyorum. Hasan dedim yanıyoruz dedim. Hasan da alışkın ya böyle oradan anahtarla bir şey sekiyor. <laughs> Ama hiç ismini bozmuyor. Neyse abi kapağı açınca ben şimdi oksijen iyice girdi ya içeri abi. Bir pofladı orası. Şimdi içerisi yanıyor, baktım içeride kuryenin böyle 1 litrelik su şişesi vardı. Hemen onu soktum ateşin içine, açtım böyle söndürdüm. Neyse pamukları aldım çıkardım içinden attım kenara. Ya usta dedim nasıl dedim pamuk koyuyorsunuz bunun içine? Şey diyor abi diyor biz rakı taşıyoruz, viski taşıyoruz tekel bayide. Abi diyor pamuk üzerinde taşımamız lazım ama öyle de bir anımız oldu.
Allah'tan hep de suya denk geliyorsun yani.
Ha abi.
Bir de su oluyor yanında.
Ya abi ben
Ya abi
<laughs>
genel...
Verilmiş bir sadakamız var. Genelde hep böyle şeylerle karşılaştığımız zaman Allah yardımcı oluyor.
Evet, evet. Evet.
Ama bize de ders olmuyor yani. Genelde dikkat etmeye çalışıyoruz ama abi.
Ama iş seni oraya götürüyor.
Evet, evet abi.
Mecburen yapman gerekiyor. Yapıyorsun yani.
Ya burada şey mesela ben müşteriye genelde hep şey diyorum ya kaynak işi dışarıda yapılmaz, bunu şey yapmamız lazım. Çünkü bir kere de Ali Beyköy'de Hasan Usta, o zaman başka bir firmaya çalışıyorum.
Evet abi.
Şey dedi, ne derler ona? Abi dedi burası dedi kaynak yapılacak. Ya abi dedim hani şirket de kaynak yapmamıza izin vermiyordu. Hani çünkü kaynak ayrı bir ustalık yani motor tamiri ayrı, kaynak ayrı. Adam çok yalvardı. İyi dedim tamam abi atayım. Neyse abi uzatma kablosunu çektim ben. Şimdi abi oraya da şubeye bir elektrik tesisatı çekmişler Hasan böyle. Adamlar boş dükkanı bulmuşlar, zaman öyleydi. Bir elektrik tesisatı çekmişler yalvaç pamuğu gibi. Ben de uzatma kablosunu abi böyle totomun altına koymuşum abi, oturmuşum üzerine. Cozur cozur kaynak yapıyorum böyle. Sonra kafamı bir çevirdim abi. Herkes bana doğru koşuyor böyle içeriden böyle. Görmen lazım İbrahim abi. Neyse benim de abi şeyde böyle totoda böyle bir sıcaklık hissettim. Geri bir döndüm abi, uzatma kablosu alev almış yanıyor arkamda.
Oo.
Ben uzatma kablosunu aldım böyle <laughs>
<laughs>
yere atıyorum abi. Hemen arabada yangın söndürme şeyini aldım, uzatma kablosunu söndürdüm. Baktım herkes dükkan yanıyor, bana doğru koşuyor böyle. Abi geri bir gittim abi, tüm böyle elektrik tesisatı alev almış abi, yangın şeyiyle söndürdük.
Yok ya. Ama onların kabahati.
Şimdi bak neyden kaynaklanıyor? Ben genelde şimdi o olayı yaşadıktan sonra dışarıda kaynak ben yapmak istemiyorum ama bazı müşteri abi diyorum elektrik tesisatın güçlü mü? Bak bu kaynak ciddi derecede akım çekiyor. Abi dedi geçen tekelde oldu, şeyde oldu. Algida dolabını çıkardık. Abi dedim bu kaldırmaz. Kaldırır kaldırır dedi. Abi taktım. Cazur cozur ama da kaynağı atmamla duman çıkması bir oldu, hemen çektim.
Ya yandı değil mi?
Tesisatta bir şey olmadı ama duman çıktı. Abi dedim bak buralardan duman çıktı. Yok yok önemli değil, sen diyor kaynağa devam et diyor. Yani dışarıda kaynak riskli.
Evet.
İşte biz ne kadar önlem alsak da oluyor böyle ya.
Evet.
O an böyle çok gergin oluyor ama daha sonrasından komik oluyor. Değil mi Hasan Usta?
Evet.
Evet abi.
Öyle.
En önemlisi iş güvenliği yani. İş güvenliğine dikkat edilecek.
Valla Hasan Usta, İbrahim abi elimizden geldiği kadar biz zaten dikkat ediyoruz.
Evet.
Kimse istemez böyle şeyler yaşansın ama.
Evet.
Yani abi sonuçta kaza geliyorum demez abi.
Ama oluyor tabii ki yani. Siz çünkü ben görüyorum çok aşırı motor tamiri yapıyorsunuz yani. Çok aşırı gelen bir akım var buraya.
Ya bir de
Ondan dolayı illaki ister istemez böyle olaylar oluyor.
oluyor, bir de müşteri yapılmayacak işi çok istiyor.
İstiyor aynen.
Ya biz de kıramıyoruz abi şimdi.
Yani şimdi o var yani.
Aynen.
Kimseyi kıramıyoruz abi. O yüzden böyle.
Geçen kim adama yeni baştan kızak yaptık anasını. Yeni kızak alsa yani ben cebimden para verip kızak alsaydım adama daha karlıydı.
Evet.
Bana burada 2-2,5 saat kaynak yaptırdı.
Evet, evet, kaynak yaptınız bayağı.
Ertesi gün gelmiş dedik abi de kaynattığın yerden kırıldı diyorlar. Oğlum 50 tane yerden kaynatmışız yani.
Zaten ince malzeme yani.
Ha yok yok abi hepsi şey değil.
Kaynak. Evet.
Ben öyle arkadaşlar, şimdi bugün böyle bir sohbet vari olsun dedik. İbrahim abi de görün istedik.
Sağ olun. Sağ olun.
İşte hala taşınamadık ama bakıyoruz ha, deli gibi dükkan bakıyoruz. Bulacağız. Şöyle güzel servis tadında bir yer yapacağız inşallah.
Dükkan bakıyoruz evet. Evet. Beraber taşınacağız yani.
Ha, beraber biz gene hem komşuyuz abi hem şeyiz, kadim dostuyuz ya <laughs> İbrahim abi.
Evet öyle öyle işte.
Ondan sonra İşte bir motor aldık. Geçen onun videosunu çektik, motor toplama videosu. Buna da öyle bir vlog tarzı olsun dedik. İşte Hasan Usta bloğunu topluyor. Ben kaportasını toplayacağım. Beyaz renk bir space'imiz. Hatta bir takipçimiz aradı. Abi dedi sıradaki motoru ben istiyorum dedi. Onu da sözleştik. Ona vereceğiz. Bu videoyu izliyorsa ona selam söylüyorum buradan. İşte o videoyu da ona, bu motoru da ona vereceğiz inşallah. Böyle bir video çekmek istedim. Bizim işte genel akışımız bu. Yarın da Ankara'dan bir takipçimiz gelecek inşallah. Onu da mutlu mesut göndermeye çalışacağız. Bakalım ona da bir video alırız büyük ihtimalle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ah İbrahim abi teşekkür ederim.
Ne demek?
Ama biz artık onu geçtik.
Öyle mi?
Abone dansı yapıyoruz abi.
<laughs> Öyle mi?
Tabii abi.
İyi.
Dün abone dansı muhabbetinden sonra 10 abone geldi biliyor musun o videodan sonra?
<laughs>
<laughs>
İşe yarıyor yani Hasan. Ya bir abone dansı falan yapmamız lazım İbrahim abi.
Abi o zaman seni şöyle piste alalım abi.
Ha? Ha abone dansı pistine mi?
Hı, şu tarafa.
Oğlum ben onu yaparım da yengen kızıyor.
<laughs>
<laughs> Yani ben onu yaparım, şey değil problem.
Ya hak anası yapalım burada.
<laughs> Ha.
<laughs>
Ha, geçen birini gördüm ya, aboneyim abone, adam şey yapıyor yani. Ama tabii eğlenceli biz şeyi.
Evet.
Abi burada eğleniyoruz abi. Burada güzel vakit geçiriyoruz. İnanın ben arkadaşlar eve gitmek istemiyorum yani. Sırf burada değerli çok güzel vakitler geçiriyoruz.
Evet, pazar günü gelmenden belli oluyor.
Ha, adam şeyi.
Pazar günü. <laughs>
Ya bizim zaten ya ben daha önce farklı bir firmada çalıştım, hani kurumsal bir firmada. Ya insana değer verilmiyordu hakikaten. Hani benim burada birinci önceliğim, biz zaten önce parayı her türlü kazanırsın. Bizim burada birinci önceliğimiz abi bizim keyfimiz yerinde olacak. Para her türlü kazanılır. O yüzden hani bizim birinci amacımız ya yaptığımız işten zevk alıyorsak, eğlenebiliyorsak en önemli şey bu.
Evet.
İşte Hasan Usta ile biz uzun süredir beraber çalışıyoruz. Şimdi normalde işte işveren şey der. Ya oğlum 9'da gelecektin, niye 10'la geldin? Adam 6'da kapıma dayanıyor, kornaya basıyor.
Evet, evet. Seni çekip alıyor.
Hasan diyorum oğlum saat 6 diyorum, abi diyor iş var diyor. Yani o mu patron <laughs> ben mi belli değil abi.
İşte çok çok güzel yani.
Patronluk patronluk yok aramızda da.
Benim bir patronum vardı. Derdi ki sen nasıl işçiysen Allah sana öyle işçi versin.
Değil mi abi? İyi, evet.
Yani o güzel bir şey yani.
Evet ya biz birinci amacımız bizim eğlenmek, işte elimizden geldiği kadar. Takipçi sayıları biraz daha yükselsin, şöyle haftalık günlük vloglar yapacağız. Böyle inanın çok komik olaylar var anlatmak istediğimiz başımıza gelen. Böyle bazı arkadaşlar şey işte sadece Honda mı yapıyorsun? Biz genel olarak sadece Honda yapıyoruz. Değil mi Hasan Usta?
Ya abi genel olarak şimdi
Ya vakit kaldıkça diğer motorlara da bakabiliyoruz ama hani bizim asıl şeyimiz mobil servis. Hani biz direkt yerinde onarım yaptığımız için bizim için zaman çok önemli. Biz hemen tak tak o işi çözeceğiz, çıkacağız yani. Ama şimdi başka motor geldiği zaman hadi git onun parçasını al geri gel bilmem ne. Ha buraya geliyor, dükkana getiriyor sevdiğimiz arkadaşlar. Vakti de oluyor. Diyorum abi vaktin varsa bırak yapalım, onu yapıyoruz. Hero grubuna bakıyoruz. RKS grubuna bakıyoruz.
Ya scooter grubu sadece değil mi?
Honda'nın da scooter grubu abi. Büyük gruplara işte CBF falan geliyor, giriyoruz, ediyoruz ama bizim işimiz hakikaten yoğun. Hani biz gün içinde bir saat vakti, hani şu videoyu bazı arkadaşlar şey hani ben Burada işimin arasında video çekiyorum. Hani bu videoyu çekmek o kadar zor oluyor. Haksız mıyım Hasan Usta? Yani
Abi doğru söylüyorsun.
Doğru.
hakikaten zaman harcıyor ve bunu bir de akşam evde bilgisayarda montajını yapıyoruz yani.
Doğru, zor zor.
Orası beni ilgilendirmiyor abi.
Ha, biliyorum rahatsın.
<laughs>
Ama bu videoyu kesmeyeceğim ha. Bunu direkt böyle şak yapıştıracağım Hasan.
Yapıştır aynen.
Ha, şey yapalım.
Abi hiç problem yok.
Ha, korna soketi Hasan. <laughs>
<laughs> Nereden hatırlattın
Onu da anlatın.
Abi.
ya?
<laughs> Bak anlatma anlatma yapıyor arkada.
Abi.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Abi.
Ya tamam neyse anlatmayalım. Hasan Usta utandı.
Anlatmıyorum aynen, yok aynen. Çünkü telefon onun. <laughs>
Hasan Usta utandı.
Ben keserim abi bu kısmını, siz anlatın.
Ha.
<laughs>
Ya arkadaşlar burada ve bu videoda teknik bir şey yoktu.
Yok yok, tamam tamam.
Böyle bir keyifli bir vlog olsun istedik. Benim de içimden geldi.
Muhabbet olsun, evet.
Diyor ya aslında bu yoktu, içimden geldi.
Evet.
Böyle anlatmak istedik. Kiminiz beğenmiştir, kiminiz beğenmemiştir. Canınız sağ olsun. İşte böyle bu tarz hani teknik videoların haricinde bu tarz böyle vlog videoları da gelsin isterseniz yorumlarda yazarsanız biz de anlatacak hikaye gerçekten çok. Yani öyle böyle değil. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür eder. Hasan Usta'ya selam eder.
Gözlerinden öperiz.
Evet, Hasan Usta parmak yapıyor.
<laughs>
Dış ses buyur söyle.
Abi izin verirseniz ben bu motor hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum.
Heh.
Az önce sen çok ani sorunca.
Ay bak az önce sordum abi aklıma bir şey gelmiyor dedim. Bak şimdi
Gelmiyor, evet.
Sen şimdi abi çok
sabahtan... <laughs>
Evet.
ben şimdi çalıştığım için sen çok ani sordun abi, o yüzden.
Orada izliyordum ben.
Evet arkadaşlar şu anda Hasan Usta'dan efsanevi bilgiler geliyor.
<laughs>
Buyurun Hasan Usta, sizdeyiz.
Arkadaşlar bu motosikletimiz, yani bu motorumuz diyeyim önce size. Bu motorumuzda hani gerçekten çok temiz bakımlı bir motosiklet. Herhangi bir yağ yakması falan söz konusu değildi ama biz şimdi burada motosikleti sattığımız zaman müşteriyi mağdur etmemek adına bunu bir açacağız. Yani biz her halükarda silindirinde problem yok diye biliyoruz ama açacağız. Genel kontrollerini yapacağız. Sekman falan değiştireceğiz. Şanzımanında ufak bir problemi var ama bu yarın öbür gün büyük sorun yaratabilir. O yüzden bunun genel kontrollerini yapacağız. Varyatör kısmını genel bakımını yapacağız. Değişmesi gereken parçaların tamamını değiştireceğiz. Yani sorunsuz ilk günkü kıvamında bir motor olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Engin ustamla beraber.
Zaten bu kadar sökülmüş. Bu kadar söküldüğüne göre yapılacak yani.
Ya abi zaten ya bu işlemi yapacağız diye böyle temizledik.
Ha, yani zaten bir işlem yapmasaydım bu kadar sökmezdim.
Bu işi Hasan Usta'ya bıraktım abi.
Evet İbrahim abi.
Bugün kaporta bende, mekanik Hasan Usta'da. Çünkü ben ne zaman mekaniğe girsem Hasan Usta beni izliyor.
İyi.
Çalışmıyor abi.
Ha yok yok, o zaman o onu yapsın.
Ha. O çok dikkatimi çekiyor.
O onu yapsın, ben de onu izleyeyim. Ben de belki bir şeyler öğrenirim.
Ha sen onu, ha yok abi sen biliyorsun abi yani sen.
Yok olsun.
İbrahim abi son motor bükücü.
Olur olur abi.
<laughs>
<laughs>
Öyle arkadaşlar tekrardan çok uzatmayacağız. Öyle kendinize iyi bakın. Hasan Usta söylemek istediğim bir şey var mı arka plandan izleyicilerimize?
Abi siz gereken her şeyi söylediniz zaten.
Ya
Şu an içinde aklıma bir şey gelmiyor abi.
gelmiyor mu? Bir 10 dakika bekleyelim mi biz seni?
<laughs> Evet. <laughs> Olur olur abi.
Abi sen bir çay koy biz bekleyelim. <laughs> Hasan Usta'nın aklına gelirse.
Aynen aynen.
Arkadaşlar böyle bir vlog yapalım dedik. Gene kaş gözü oynuyor Hasan'ın. Her yere oynuyor bu çocuğun arkadaşlar. Hani öyle uslu durduğuna bakmayın yani.
Oymak be. <laughs>
<laughs> Öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.